Ailesini ziyarete gideceğiz. Ancak evine değil, eczanesinde bizi bekliyor. Bilginiz olsun. Ondan sonra Şu'da geçeceğiz. Ve son
Çoğu yerler değişti. Çoğunun yerler
Dün Türkiye'de tam 276 vatandaşımız korona yüzünden hayatını kaybetti. Bu salgının başından beri ulaşılan en yüksek rakam. Önceki gün 224'tü. Korkarız bu gece 300'den fazla bir rakamla karşı karşıya kalacağız ve bu ölen herkesin annesi var, babası var, kardeşi var, çocuğu var, yakınları var ve rakamdan ibaret değiller. Vatandaşın derdi var, derdinin çaresi var. Çaresi iyi çalışacak, dürüst çalışacak, eşit dağıtacak bir hükümettedir. Önümüzdeki dönemde böyle bir hükümet için beklenen seçim için gün sayılmakta, seçim iple çekilmektedir. Bir darbe bildirisi olursa bütün millet karşısında dururuz. CHP'ye üyeler diyor. CHP'ye üyelermiş 4 tanesi. Bir, yapılan iş suç değil. İki, CHP'ye üyelik suç değil. Bugün Dünya Romanlar Günü'nde Afyon'dan, Afyon'daki romanlara, Türkiye'deki romanlara, bütün dünyadaki romanlara eşitliği, kardeşliği, nefret söylemine karşı mücadeleyi ve güzel günlerde birlikte olmayı vaat ederek Afyonkarahisar Romanlar Derneği'nin şahsında Türkiye'deki ve dünyadaki tüm romanların Romanlar Günü'nü kutluyoruz. Sevgili başkanımıza sizi çok seviyoruz. Sizinle birlikteyiz. İyi ki varsınız diyoruz.